Merhaba sevgili çocuklar, matematik dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde M E B Matematik Çalışma kitabımızın sayfa seksen birde başlayan çarpma sorularını çözmeye devam ediyoruz. Konumuz eldesiz ve eldeli çarpma işlemi. Evet, nasıl yapıyoruz eldesiz ve eldeli çarpma işlemini? Bu bölümde bunlarla ilgili örnekler çözeceğiz. Bilgi pınarı ile başlayalım. Çarpma işleminde on birlik bir onluk olarak onlar basamağına verilir. Onlar basamağına verilen onluklar elde olarak adlandırılır. Gidilecek yere adım adım gidilir. Şimdi de aşağıda verilen çarpma işlemini adım adım yapınız. Evet, bakalım şimdi ne diyor? yirmi beş ile on beş sayısını çarpacağız. Birinci adımda on beşin birler basamağındaki sayı ile yirmi beşi çarparız. Evet, on beşin birler basamağındaki sayımız beş. yirmi beş ile beşi çarparız. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. Gelelim ikinci adıma. on beşin onlar basamağındaki sayı ile yirmi beşi çarparız. Evet, onlar basamağındaki sayımız bu sefer nedir? bir. yirmi beş ile biri çarparız. bir kere beş, beş, bir kere iki, iki. Gelelim üçüncü adıma. Bulduğunuz çarpımları toplayınız. Evet, çarpımları toplayacağız ama toplama yaparken yüz yirmi beşin altına yirmi beşi yazarken birler basamağının altını boş bırakacağız. Çünkü onlukla çarptığımız zaman onlukların altından yazmaya başlarız. Şimdi toplamamızı yapabiliriz. beşi aşağı indiriyoruz. Evet, beş iki daha yedi, iki bir daha üç. Cevabımız üç yüz yetmiş beş olarak bulundu. Diğer sayfamıza geçelim. Evet çocuklar, şimdi sıra geldi sayfa seksen ikiye. Çarpma işleminin toplamanın kısa yolu olduğunu öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Uzun uzun toplama işlemi yapmak yerine çarpma işlemi yapmayı ne dersiniz? Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapınız. altı kere yedi kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var. dört, altı kere iki on iki, dört de eldemiz var. on altı, cevabımız yüz altmış iki. on sekizi yedi ile çarpıyoruz. yedi kere sekiz elli altı, elli altının altısı elde var beş. yedi kere bir yedi, beş de elde on iki, yüz yirmi altı. altı kere sekiz kırk sekiz, kırk sekizin sekizi elde var dört, üç kere sekiz yirmi dört, dört de elde yirmi sekiz, cevap iki yüz seksen sekiz. dokuz kere dört otuz altı, otuz altının altısı elde var üç, altı kere dokuz elli dört, üç de elde elli yedi. Cevap beş yüz yetmiş altı. sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dördün dördü elde var altı, iki kere sekiz on altı, altı da eldemiz var yirmi iki, cevap iki yüz yirmi dört. Şimdi iki basamaklı ile iki basamaklıyı çarpmaya geçiyoruz. Önce birler basamağıyla çarpacağız. Daha sonra da onlar basamağıyla çarpacağız. altı kere dokuz elli dört, elli dördün dördü elde var beş, altı kere bir altı, beş de elde on bir. bir kere dokuz dokuz, onlukların altına yazıyorum. bir kere bir bir.
dört aşağı indiriyorum. Toplama işlemine geçtim. dokuz bir daha on, onun sıfırı elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elden var üç. Cevap üç yüz dört. altı kere sekiz kırk sekiz, kırk sekizin sekizi elde var dört. üç kere altı on sekiz, dört de elde yirmi iki. bir kere sekiz sekiz, bir kere üç üç. sekiz aşağı indiriyorum. sekiz iki daha on, onun sıfırı elde var bir. üç iki daha beş, bir de elde altı. Cevap altı yüz sekiz. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. sekiz kere bir sekiz, yedi de elde on beş. iki kere dokuz on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. ikiyi aşağı indiriyorum. sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. üç, bir daha dört, bir daha beş, cevap beş yüz otuz iki. dokuz kere altı elli dört, elli dördün dördü elde var beş. iki kere dokuz on sekiz, beş de elde yirmi üç. bir kere altı altı, bir kere iki iki. Toplayalım. dört aşağı indiriyorum. altı üç daha dokuz, iki iki daha dört, dört yüz doksan dört. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde dokuz. bir kere yedi yedi, bir kere dört dört. Toplayalım şimdi. dört aşağı indiriyorum. dokuz, yedi daha on altı, on altının altısı elde var bir, dört, bir daha beş, cevap beş yüz altmış dört. Şimdi üç basamaklı ile bir basamaklı bir sayının çarpma işlemine geldik. sekiz kere dokuz yetmiş iki, yetmiş ikinin ikisi elde var yedi. iki kere sekiz on altı, yedi de elde yirmi üç, yirmi üçün üçü elde var iki, sekiz kere bir sekiz, iki de elde on, bin otuz iki. altı kere yedi kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var dört, yedi kere üç yirmi bir, dört de elde yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki, yedi kere bir yedi, iki de eldemiz var dokuz, dokuz yüz elli iki. altı kere dokuz elli dört, elli dördün dördü elde var beş, üç kere altı on sekiz, beş de eldemiz var yirmi üç, yirmi üçün üçü elde var iki, altı kere bir altı, iki de elde var altı, yedi, sekiz, sekiz yüz otuz dört cevabımız. altı kere yedi kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var dört, altı kere beş otuz, dört de elde otuz dört, otuz dördün dördü elde var üç, altı kere bir altı, üç de elde dokuz, dokuz kırk iki. yedi kere sekiz elli altı, elli altının altısı elde var beş, yedi kere bir yedi, beş de elde on iki, on ikinin ikisi elde var bir, yedi kere bir yedi, bir de elden var sekiz, sekiz yüz yirmi altı. altı kere altı otuz altı, otuz altının altısı elde var üç, üç kere altı on sekiz, üç de elden var on sekiz, yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki, altı kere bir altı, iki de elden var sekiz, sekiz yüz on altı.
yedi kere yedi kırk dokuz, kırk dokuzun dokuzu elde var dört, iki kere yedi on dört, dört de eldemiz var on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir, yedi kere bir yedi, bir de elden var sekiz, sekiz yüz seksen dokuz. dokuz kere sıfır sıfır, dokuz kere bir dokuz, dokuz kere bir dokuz, dokuz yüz doksan. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere bir sekiz, sekiz kere bir sekiz, cevap sekiz yüz seksen. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki, dört kere bir dört, iki de elden var altı, cevap altı yüz kırk. Evet, üç basamaklarda ne yaptık? Önce birliklerle çarptık. Eldemiz varsa ayırdık. Sonra onluklarla çarptık. Eldemiz varsa topladık. Tekrar bir eldemiz varsa yine ayırıyoruz. Daha sonra yüzlüklerle çarpıyoruz. Eldemiz varsa yine üzerine toplayıp yazıyoruz. Evet, şimdi geçelim diğer bölümüne. Evet çocuklar, şimdi sıra geldi sayfa seksen ikideki tablo içerisinde verilen sayıların çarpımına. Evet, yukarıdaki yeşil kutular içerisinde verilen sayıları sırayla mavi kutulardaki sayılar ile çarpalım. dört ile yukarıdaki sayıların hepsini çarpıp birinci sıraya, altı ile çarpıp ikinci sıraya, sekiz ile çarpıp üçüncü sıraya, beş ile çarpıp son sıraya yazıp tablomuzu dolduracağız. Şimdi bu çarpma işlemlerini nasıl yapabiliriz? Evet, dört ile kırk ikiyi çarpmak için bir örnekle burada açıklayalım. dört çarpı kırk iki eşittir. Birler basamağından başlayacağız. dört kere iki sekiz, dört kere dört on altı. Evet, cevap yüz altmış sekiz. Önce ne yaptık? dört ile ikiyi çarptık. Birler basamağına yazdık. Daha sonra onluklara geldik. dört kere dört on altı. sekizin sol tarafına yazdık ve cevabımız yüz altmış sekiz. Şimdi bunu tabloda nereye yazacağız? dört ile kırk ikinin kesiştiği yere. Cevap yüz altmış sekiz. Evet, demek ki yine çarpma işlemimize her zaman olduğu gibi birler basamağından başlayacağız. Evet, birinci sırada bütün sayıları dört ile çarpıp cevaplarını sırayla yazacağız. dört kere beş yirmi, yirminin sıfırı, elde var iki. dört kere üç on iki, iki de eldemiz var on dört, cevabımız yüz kırk. yirmi altı ile dördü çarpalım. dört kere altı yirmi dört, yirmi dördün dördü, elde var iki. dört kere iki sekiz, iki de eldemiz var on. Cevap yüz dört. dört kere dört on altı, on altının altısı, elde var bir. dört kere sekiz otuz iki, bir de elde otuz üç, cevap üç yüz otuz altı. dört kere altı yirmi dört, yirmi dördün dördü, elde var iki. dört kere altı yirmi dört, iki de elde yirmi altı, cevabımız iki yüz altmış dört. Şimdi sıra geldi yukarıdaki sayıların hepsini altı ile sırayla çarpmaya.
altı kere üç on sekiz, on sekizin sekizini birler basamağına yazdım. Elde var bir. altı kere yedi kırk iki, bir de elde kırk üç. Cevap dört yüz otuz sekiz. altı kere iki on iki, on ikinin ikisi elde var bir. altı kere dört yirmi dört, bir de elde yirmi beş. Cevap iki yüz elli iki. altı kere beş otuz, otuzun sıfırı elde var üç. altı kere üç on sekiz, üç de eldemiz var yirmi bir. Evet, cevabımız iki yüz on. altı kere altı otuz altı, otuz altının altısı elde var üç. altı kere iki on iki, üç de elde on beş. Cevap yüz elli altı. altı kere dört yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. altı kere sekiz kırk sekiz, iki de elde elli. Evet, beş yüz dört cevabımız. altı kere altı otuz altı, otuz altının altısı elde var üç. altı kere altı otuz altı, üç de elde otuz dokuz. Cevabımız üç yüz doksan altı. Sıra geldi sekiz ile çarpma işlemine. Evet, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dördün dördü elde var iki. sekiz kere yedi elli altı, iki daha elli sekiz. beş yüz seksen dört. sekiz kere iki on altı, on altının altısı elde var bir. sekiz kere dört otuz iki, bir de elde otuz üç. üç yüz otuz altı cevap. sekiz kere beş kırk, kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere üç yirmi dört, dört de eldemiz var yirmi sekiz. Cevap iki yüz seksen. Evet, şimdi sekize de yirmi altıyı çarpalım. sekiz kere altı kırk sekiz, kırk sekizin sekizi elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört de eldemiz var yirmi. Cevap iki yüz sekiz. sekiz kere dört otuz iki, otuz ikinin ikisi elde var üç. sekiz kere sekiz altmış dört, üç de eldemiz var altmış yedi. Cevap altı yüz yetmiş iki. sekiz kere altı kırk sekiz, kırk sekizin sekizi elde var dört. sekiz kere altı kırk sekiz, dört de eldemiz var elli iki. Cevap beş yüz yirmi sekiz. Evet, şimdi yukarıdaki sayıların her birini beş ile çarpmaya geldik. beş kere üç on beş, on beşin beşi elde var bir. beş kere yedi otuz beş, bir de elde otuz altı. Cevap üç yüz altmış beş. beş kere iki on, onun sıfırı elde var bir. beş kere dört yirmi, bir de elde yirmi bir. Cevap iki yüz on. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere üç on beş, iki de elde on yedi. yüz yetmiş beş. beş kere altı otuz, otuzun sıfırı elde var üç. beş kere iki, beş kere iki on, üç de elde on üç. Cevap yüz otuz. beş kere dört yirmi, yirminin sıfırı elde var iki. beş kere sekiz kırk, iki de elde kırk iki. Cevap dört yüz yirmi. beş kere altı otuz, otuzun sıfırı elde var üç, beş kere altı otuz, üç de elde otuz üç. Cevap üç yüz otuz. Evet çocuklar, bakın tablomuzu bu şekilde çarpmalarımızı yaparak tamamlamış olduk. Evet çocuklar, şimdi sayfa seksen üçteyiz. Kısa yoldan çarpma işlemi. Bilgi Pınarı. Bir doğal sayıyı on ile kısa yoldan çarpmak için sayının sağına bir tane sıfır eklendiğini unutmayınız. Bir doğal sayıyı yüz ile kısa yoldan çarpmak için sayının sağına iki tane sıfır eklendiğini unutmayınız. Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Evet, ne yapacağız çocuklar? on ile çarpmak istediğimiz her sayının sağına bir sıfır ekliyoruz. bir kere on, on. üç kere on, otuz. yedi kere on, yetmiş. sekiz kere on, seksen. Evet, ne yaptık? birin, üçün, yedinin, sekizin yanına birer sıfır ekledik. otuz altıyı on ile çarpmak istiyoruz. üç yüz altmış. altmış ikiyi on ile çarparsak altı yüz yirmi. seksen dördü on ile çarparsak sekiz yüz kırk. seksen sekizi on ile çarparsak sekiz yüz seksen. altmış üçü on ile çarparsak altı yüz otuz. Ne yapmış olduk? altmış ikinin, seksen dördün, seksen sekizin ve altmış üçün sağına birer sıfır ekledik. dört kere on, kırk, iki kere on, yirmi, dokuz kere on, doksan. on beşi on ile çarpmak için sağına bir sıfır, yüz elli. elli beşi on ile çarpmak için yine sağına bir sıfır ekledik, beş yüz elli. altmışı on ile çarpmak için altmışın sağına bir sıfır eklerim, altı yüz. yetmiş yediyi on ile çarpmak için yetmiş yedinin sağına bir sıfır eklerim, yedi yüz yetmiş. Evet, doksan üçün sağına bir sıfır ekliyorum, dokuz yüz otuz. kırk yedinin sağına da yine on ile çarptığım için bir sıfır ekliyorum, dört yüz yetmiş. on kere on, onun sağına bir sıfır ekliyorum, yüz. on iki ile onu çarptım, yüz yirmi. on dört ile onu çarptım, yüz kırk. yirmi iki ile onu çarpıyorum, iki yüz yirmi. otuz dokuz ile onu çarpıyorum, üç yüz doksan. on dört ile onu çarpıyorum, yüz kırk. on sekiz ile onu çarpıyorum, yüz seksen. seksen yedi ile onu çarpıyorum, sekiz yüz yetmiş. elli dokuz ile onu çarpıyorum, beş yüz doksan. Evet, böylece çarpmak istediğim sayıların sağına on ile çarptığım için bir sıfır eklemiş olduk. Evet, kısa yoldan çarpma işlemi olur mu dersiniz? Aşağıdaki çarpma işlemlerini kısa yoldan yapınız. Evet, olur değil mi çocuklar? Şimdi ne istemiş bizden? yüz ile çarpmamız istenmiş. Evet, yüz ile çarparken de çarptığımız sayının sağına iki sıfır ekleriz. üç yüz. üç çarpı yüz, üç yüz. yedi çarpı yüz, yedinin yanına iki sıfır, yedi yüz. yüz çarpı bir, birin sağına iki sıfır ekleriz. yüz. beş çarpı yüz, beş yüz. dört çarpı yüz ya da yüz çarpı dört, dört yüz. altı çarpı yüz, altı yüz. sekiz çarpı yüz, sekiz yüz. yüz çarpı dokuz, yine dokuzu yazıyorum. yüzün sıfırlarını sağına ekledim. dokuz yüz. iki çarpı yüz, iki yüz. Bakın bu şekilde de kısa yoldan çarpma işlemlerimizi gerçekleştirdik. Evet, şimdi konu değerlendirmelerine gelelim çocuklar. Bakalım burada bize ne gibi sorular hazırlanmış. bir, iki ve üçüncü soruları yukarıdaki tabloya göre yanıtlayınız. bir. Tabloya göre A çarpı N işleminin sonucu kaçtır? A'yı bulmak için çocuklar önce üç ile ikiyi çarpıyoruz. üç kere iki altı. N'yi soruyor bir de. A ve N dediği için N de bakın dört sırasından geliyorum. Yukarıda dokuz var. dört kere dokuz otuz altı. Şimdi ne diyor? İkisini çarpacağız. A ve N'yi. otuz altı ile altıyı çarpalım. altı kere altı otuz altı. otuz altının altısı elde var üç. altı kere üç on sekiz. üçü de kattım. yirmi bir. iki yüz on altı cevap C şıkkı. Tabloya göre L ve C işleminin sonucu kaçtır? L'ye bakalım. dört kere beş yirmi. Evet, L ve C demiş. C'ye bakalım. üçten geliyorum. Yukarıda altı var. üç kere altı on sekiz. Şimdi de ne yapmam lazım? yirmi ile on sekizi çarpacağız. sekiz kere sıfır sıfır. sekiz kere iki on altı. bir kere sıfır sıfır. bir kere iki iki. sıfır aşağı indiriyorum. altıyı aşağı indiriyorum. altı sıfır daha çünkü zaten altı. iki bir daha üç. Cevabım üç yüz altmış. Evet, A şıkkında üç yüz altmış. Tabloya göre M'den büyük, M'den büyük en küçük doğal sayı ile B'den küçük en büyük doğal sayının çarpımı kaçtır? Şimdi bakalım. M demek ne demek? dört ile altıyı çarpıyoruz. M yirmi dört. Bir de diğer B demiş bize. üç kere beş on beş. B de on beş. Bir daha bakıyorum tabii ki soruma. M'den büyük M yirmi dört. M'den büyük en küçük. Hemen bir büyüğü olacak o zaman. Yani yirmi beşi alıyoruz. B'den küçük en büyük dediği için B de on beşte onun bir küçüğünü alıyoruz. Yani on dört ile çarpacağız. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. dört kere iki sekiz. iki daha on. bir kere beş beş. Onlukların altından devam ediyoruz. bir kere iki iki. Haydi bakalım toplayalım. sıfır aşağı indirdik. beş, iki, bir daha üç. Cevabımız üç yüz elli.
Yukarıda verilen çarpma işlemlerini sonuçlarıyla eşleştirdiğimizde hangi şekil ortaya çıkar? Haydi bakalım. dokuz kere sekiz yetmiş iki. yedi kere altı kırk iki. sekiz kere yedi elli altı. Evet, bu şekli nerede görüyoruz çocuklar? B şıkkında gördük diyenlere bravo. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur? Evet, doğrudur. yirmi dört ile beşi çarpalım. Önce birler basamağıyla dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. Şimdi beş ile ikiyi çarpıyorum. iki kere beş on. iki de elde vardı on iki. Bu doğru çocuklar. Gelelim şimdi otuz dörde dördü çarpacağız. dört kere dört on altı. on altının altısı elde var bir. üç kere dört on iki. bir de elde on üç. Burası da doğru bir artı. kırk beş yediyi çarpalım. yedi kere beş otuz beş. otuz beşin beşi elde var üç. dörtte de bu sefer yediyi çarpacağız. dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekize üç katarsak otuz bir eder. Evet, burası üç yüz on beş olmalı. Bu yanlış. Demek ki bir ve iki A şıkkındaki doğru. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu diğerlerinden daha büyüktür? Çarpalım çocuklar. İşlemlerimizi yan yana yapalım. Önce birlikleri çarpıyoruz. iki kere üç altı eşittir de yazalım. iki kere iki dört. Evet. Önce birlikleri çarptım. altıyı birliklerin yerine yazdım. Sonra onlukları çarptım. iki ile onluğu çarptım. iki kere iki dört. Onu da onlukların yerine yazdık. Evet, yirmi beşi dört ile çarpacağız. Önce birler basamağıyla çarpıyorum. dört kere beş yirmi. yirminin sıfırı elde var iki. Şimdi onluk ile çarpıyorum dördü. dört kere iki sekiz. ikiyi de ekledik. on. Burası yüz oldu. yirmi dört ile üçü çarpalım. üç kere dört on iki. on ikinin ikisi elde var bir. Şimdi onluk ile çarpalım. iki kere üç altı. bir de elde yedi. Demek ki en büyüğünü soruyor. Cevap yüz olan daha büyük B şıkkı. Evet çocuklar, şimdi sıra geldi diğer sayfaya. Evet, yedinci sorudayız. yirmi beş çarpı on beş eşittir soru işareti. Yukarıda verilen işlemin sonucu kaçtır? yirmi beş ile on beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. beş kere iki on, iki de elde on iki. bir kere beş beş, bir kere iki iki. Toplayalım. beşi aşağı indirdim. beş iki daha yedi. iki bir daha üç. Cevap üç yüz yetmiş beş. yirmi iki çarpı on yedi eşittir kare ve yüz yirmi üç çarpı beş eşittir üçgen olduğuna göre üçgen ve kare işleminin sonucu kaçtır? yirmi iki ile on yediyi çarpalım. iki kere yedi on dört, on dördün dördü elde var bir, iki kere yedi on dört, bir de elde on beş. bir kere iki iki, bir kere iki iki toplayalım. dördü aşağı indirdim. beş iki daha yedi, iki bir daha üç. Evet, şimdi ne yapıyoruz? yüz yirmi üç ile beşi çarpalım.
üç kere beş on beş, on beşin beşi elde var bir, iki kere beş on, bir de elde on bir, on birin biri elde var bir, beş kere bir beş, bir de elde altı. altı yüz on beşi üç yüz yetmiş dört ile topluyoruz. Çünkü bizden bunların toplamını istemiş. beş, dört daha dokuz, yedi, bir, sekiz, altı, üç, dokuz, cevap dokuz yüz seksen dokuz. Rakamları farklı üç basamaklı en küçük tek doğal sayı ile yedinin çarpımı kaçtır? Rakamları farklı ve tek olacak. En küçük olacak, üç basamaklı olacak. yüz üç ile yediyi çarpıyoruz. Evet, yüz üç ile yediyi çarpalım. üç kere yedi yirmi bir, yirmi birin biri elde var iki. yedi kere sıfır sıfır, iki de elde yazıyoruz. yedi kere bir yedi, cevap yedi yüz yirmi bir. kırk beş çarpı beş işleminin sonucu ile otuz üç çarpı dört işleminin sonucunun toplamı kaçtır? İki işlem yapacağız gene. Önce kırk beş ile beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, yirmi beşin beşi elde var iki. Evet, onluklarıyla çarpalım şimdi beşi. dört kere beş yirmi, iki de elde vardı yirmi iki, cevap iki yüz yirmi beş. Evet, otuz üç ile dördü çarpmak istiyorum. Birler basamağıyla başlayalım. üç kere dört on iki, on ikinin ikisi elde var bir. Gene üç ile dördü çarpıyorum. üç kere dört on iki, bir de elde on üç. yüz otuz iki. Ne demişti bize? Toplamını mı soruyor? Evet, toplayalım. iki yüz yirmi beş ile yüz otuz ikiyi toplayalım. Birler basamağıyla başlayalım. beş, iki daha yedi, iki, üç daha beş. Şimdi yüzler basamağına geldim. iki, bir daha üç, üç yüz elli yedi C şıkkı. A sayısı küçük olmak üzere yüz elli yedi çarpı altı olduğuna göre A yerine yazılabilecek en büyük doğal sayı kaçtır? Önce işlemimizi yapıyoruz. yüz elli yedi ile altıyı çarpalım. altı kere yedi kırk iki, kırk ikinin ikisi elde var dört. altı kere beş otuz, dört de elde otuz dört. otuz dördün dördü elde var üç. altı kere bir altı, üç de elde dokuz. Şimdi dokuz yüz kırk iki sayısından A sayısı küçük olacak ve bu küçük olan sayıların içerisinde en büyüğü olacak. Bunun bir eksiğini alıyoruz, yani eksi bir diyoruz. Bir küçüğünü alacağız hemen. dokuz yüz kırk bir cevap C şıkkı. Evet. Yukarıdaki çarpma işlemine göre üçgen ve kare işleminin sonucu kaçtır? Şöyle bir bakalım. Evet, birler basamağı verilmiş, üçgen bilinmiyor, onlar basamağı verilmiş, kare bilinmiyor, birinci katın çarpımı bilinmiyor. Ama bakın en sonuçtaki birler basamağı biliniyor. sekiz yukarıdan aşağı demek ki direkt inmiş.
Ve hangi sayıyı e, çarparsam sekize yine sekiz olur? Tabii ki bir olması lazım burası. bir kere sekiz, sekiz demek ki. Şimdi gelelim devam edelim. sekiz aşağı inmiş. altıya kaç katalım ki dokuz olsun? Demek ki altı ile üç toplanmış. altı üç daha çünkü dokuz eder. Evet, burada da bir ile çarpma vardı. Demek ki burası üç olmalı. bir kere üç, üç. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi bize üçgenle kareyi toplamamızı istiyor. Yani üç ile biri toplayacağız. dört. Cevap A şıkkı. Ece içinde yüz toplu iğne bulunan kutulardan yedi tane almıştır. Ece toplam kaç tane toplu iğne aldığını zihinden hesaplamıştır. Ece'nin bulduğu sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de Ece zihinden yedi kere yüz demiştir. yedi ile yüz çarparız. Kısa yoldan çarptığı için yedinin sağına hemen iki sıfır eklemiştir ve buna yedi yüz demiştir. Cevap C şıkkı. Evet sevgili çocuklar, etkinliklerimizin bir kısmı burada bitti. Diğer etkinlikleri de en kısa zamanda devam etmek üzere görüşeceğiz. Hoşça kalın.